Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün Zula tarihinde belki de hiç görmediğiniz bir şey yapacağım. Bir Zula tuber olarak bunu yapmayı gerçekten de çok istedim ve inanılmaz derecede gerçekten bu video için uğraşıyoruz. Mehmet Adana'da yaşıyor. Sırf bu videoları çekebilmek için adamı Adana'dan buraya çağırdık. Çok çok büyük bir uğraş var. Sadece buradaki şu ışıkları ayarlamak, buradaki tripodu ayarlamak, şunları şuraya koymak bile saatlerimizi aldı gerçekten. Ve çok da güzel bir video olacağını düşünüyorum. Sizlerden de bu videoya sadece like bekliyoruz ve... Ne diyor oğlum? Sizlerden videoya çok güzel bir like bekliyoruz. Gerçekten böyle 30 bini geçersek falan çok çok güzel olur. Bir hedef koyduk. Ve kanala da abone olmayı unutmayın emeğimizin karşılığı için. Şimdi bugün Zula'da gerçek hayatta maket silah olarak, yalnız dikkatinizi çekerim, maket olarak silah yapımını göstermeye çalışacağız ve elimizde efsane mekatronik desenli gerçeğe birebir bir maket Glock 18 yapacağız. Sürekli böyle elimle bir silah tutmayı istemiştim. Mehmet'e dedi ki abi yaparız falan filan, videoda güzel bir şekilde olur. Bugün teker teker bunların aşamalarını hep beraber yapacağız ve en son bu videonun sonunda da elimizde tamamen Zula'dakinin aynısı mekatronik desenli bir Glock 18 olacağını düşünüyorum. Sizlerden sonraki videolar için hangi silahları yapalım? Bunları da yorumlar kısmına yazmanızı bekliyoruz. En çok hangi silah istenirse ve yorumlar kısmında beğeni alırsa o silahlar, o silahların videoları gelecek. AWP olur, Kar 98 olur. Zorlayın da zorlayın bizi. Onu söyleyebilirim. İsteyeceğiniz silah için de bir o kadar saat uğraşmaya hazırız. 10 dakikalık video mu çıkacak olsun, biz 10 saat uğraşalım. Ama güzel bir şey ortaya çıksın, yapılmamış bir şey olsun. Bugün Mehmet bize yardımcı olacak bu silah yapımları konusunda ve şimdi Mehmet bakalım nasıl bir şey düşünüyor, nasıl yapacağız. Ben kendisine yardımcı olacağım. Benim de bildiğim konular var. Beraber ikimiz bir Glock 18 ortaya koyabilecek miyiz, yapabilecek miyiz gerçeğe yakın?
Aynen öyle.
Sence yani böyle bir mekatronik deseni gerçekçi olur mu? Zaten akrilik boya sanırım bu.
Aha, şöyle söyleyeyim, birebir aynısı olacak. Kesinlikle oyundakiyle birebir aynısı olacak.
Yani o zaman cidden ben heyecanlandım şimdi, bakalım. Elimizde tutmayı ben çok istiyorum o Glock 18'i.
Hı hı.
Devamında da bakalım. İnşallah güzel bir istek gelirse güzel şeyler de yapabiliriz. Şimdi ilk olarak Mehmet bize ne yapacağımızı anlatsın.
Maket tasarımında en önemli şey en başta şablon hazırlığı. Şablon hazırlığı konusunda da ben bilgisayar ortamında pek iyi olmadığım için Batuhan abi şu an yardımcı olacak bize.
Yani şablon olarak şablon nedir? Kaan Bey hemen gelin isterseniz gösterelim. Şimdi öncelikle biz bunu yapacağız ama ölçüsü ne? Nasıl olacak? Ne olacak? Bunu tamamıyla bir çıkartmamız lazım. Çizim olarak bunu bilgisayar ortamından hazırlayıp çıkartmamız lazım.
Öncelikle Glock 18'in böyle bayağı bir fotoğraflarını biz aldık önden arkadan. Ama bizim şablonu hazırlamamız için sadece şu tam yandan çekilmiş olan fotoğrafı önemli. Şimdi bunun dış hatlarını öncelikle çizeceğiz. İki parça halinde bu arada, iki farklı sayfa halinde çizeceğiz ve mukavvaya da bunu sonrasında çizeceğiz ve mukavvadan kesim işlemini yapacağız. Bunu yapabilmek için öncelikle ne yapıyorum? Bu görseli Photoshop'a koymam lazım. Oyundan almış olduğumuz Glock 18 fotoğrafını hemen getiriyorum şuraya. Bunu bu şekilde koymuş oluyorum. Şimdi bunun fotoğrafını hazırlarken bu iki parça halinde olacağı için bunun çizimini yaparken yani şu kolluk kısmını bir çizeceğiz ayrı olarak, bir de burada Glock'u ayrı olarak çizeceğimiz için bunu şöyle buraya getiriyorum ve ayarlıyorum. Geçirmezlik bölümünü birazcık kısıyorum. Aslında elimizde olacak olan Glock tam olarak bu. Aynı zamanda kol desteğini de yapacağız. Şimdi Glock'un tamamen bu dış hatlarını çiziyorum. Tüm noktaları da belli olacak şekilde ve tabi bu tetik kısmını ayrı olarak ekleyeceğimiz için. Şimdi ilk şablonumuzun çizimi ortaya çıkmış oluyor. Böyle alttaki kol desteğini almadık. Onu ikinci parçada çizeceğiz. İlk olarak bu şablon hazır gibi duruyor şu anda. Bunu mukavvaya uygulayacağız. Şimdi ise tabi sırada omuz desteği var. Dediğim gibi iki sayfaya ayıracağımız için şimdi de omuz desteğinin çizilmesi gerekiyor. Şimdi kol desteğimizi de yaptık ve burada da silahımız da var. Bu öncelikle şablon. Şimdi bunu mukavvadan kesme sırasına geçeceğiz. Hatta bunların nasıl oturduğunu da sizlere gösterebilirim. Tam olarak şablon dediğimiz olay aslında böyle ama biz bunu iki sayfa halinde ikisini farklı şekilde yaptık. Evet dostlar, şimdi bunları biliyorsunuz ki ben çizmiştim ve şimdi bunu yazıcıdan çıkarttık. Ve şu anda Mehmet de bu ikisini birleştirdi bantla. Tabii bu biraz daha küçük. Sonradan daha büyüğünü çıkardık. Gerçek boyutta olmasını istiyoruz. Omuz desteği ve gövdeyi ikisine birleştirdi. Şimdi bunu kesiyoruz ve bu elimizde bir kalıp olarak kalacak. Daha sonrasında mukavva 70'e 100'lük bir mukavvamız var burada. Bunu mukavvaya alacağız. Mukavvanın üzerinde çizeceğiz ve mukavvayı keseceğiz. Ve elimizde silahın Gövdesinin kalıbı kalmış olacak. Dilerseniz şimdi kalıbımızı hazırlayalım. Evet dostlar, şablonlarımızı şu anda mukavvaya geçirdik. Gördüğünüz gibi ön gövde için bir tane çizdik. Arka gövde için yine bir tane daha çizdik. Burada şarjör parçalarımız var. Yine tetik için bir şey çizdik. Ve yine üst alt kısımlar için de ikişer santimetre olmak üzere buradan böyle çizgi çizdik. Şimdi bunları buradan keseceğiz makasla birlikte ve daha sonrasında yapıştırma işlemine geçeceğiz. Şimdi kesme işlemine geçelim. Evet dostlar, saatler süren uğraşın ardından sonunda bunları kesmeyi başardık. Zar ve zor da olsa yetiştirmeye çalışıyoruz. Saat gecenin 3'ünde başladık ve şu anda saat 1 oldu. Yani kaç saat ediyor artık? 9 saat mi 10 saat mi ve daha yapıştırması var, daha bunun thumbnail'ı var, editi var. Nasıl yetişecek bilmiyorum. İnanın yani ben orada artık burada bir şeyler olurken ben gittim yarısını editledim videonun. Yani şu an ne oluyor hiç bilmiyorum. İnat ettik. Bu videoyu bugün paylaşacağız arkadaş. İnat ettik sizler için. Sizlerden de dediğim gibi yani bir abone olmayı, bir like atmayı esirgemezsiniz diye düşünüyoruz. Şimdi bunları yapıştırma işlemine geçeceğiz. Yani burada bir sürü, hani kamerada çok güzel çekmiyor ama ne diyeyim <laughs> yani biraz da dert yakınıyorum şu anda. Şimdi Mehmet kardeşimiz burada. Ben kendisine buradan parçalar keseceğim, vereceğim. O da yapıştıracak.
Yapıştırma.
Evet. O da artık görüyorsun gözünün feri gitmiş adamın, 9 saattir 10 saattir uğraşıyoruz burada ya. Evet arkadaşlar, şöyle bunları şimdi numaralandırdık ve bir numarayı aldık.
Bir numarayı aldık.
Şimdi bunların yapıştırma kısmı var. Yapıştırıldıktan sonra ve gerçekçi olması için tetik ekleyeceğiz. Yine şarjör ekleyeceğiz. Böyle de güzel de bir çalışma olacak inşallah.
Hı hı.
Bakalım gerçeğe en yakın şekilde olacak mı? Şimdi Mehmet ilk parçamızı yapıştırsın. Ben de teker teker zaten bunları keseceğim. Evet dostlar, şimdi işte en zevkli kısımlar da diyebiliriz. Yapıştırma kısımları. Bu kadar saat kestiğimiz bu mukavvaları şimdi yapıştırıyoruz. Biraz da sert bir mukavva almışız. Kesilmiyor arkadaş.
Evet dostlar, an itibariyle maket tabancamız hazır oldu. Ancak tabi daha boyama işlemi var. O da en zevkli kısımlarından biri. Bakalım tam bir Zula silahı haline nasıl gelecek. Dediğim gibi ön kapağını da kapattık. Şöyle tetiği de aynı şekilde basıyor ve alttan şarjör de yine çıkabiliyor. Efsane bir Glock 18, aynı Zula'da olduğu gibi. Daha şimdiden oldu ve bakalım deseniyle beraber nasıl olacak. Evet dostlar, şimdi de tabancamızı boyamaya başladık. Şöyle beyaz boyayla önce ekrandan, monitörden bakıyoruz Glock 18'e ve gerçeğine tam yakın şekilde şuradaki mavi çizgilerde olacak şekilde şu an boyamasına geçtik. Aynı birebirini yapmaya çalışıyoruz. Bakalım şu anda bu kısmı beyaz boyuyoruz. Tetiğinden şarjörüne her şeyle 10 numara gerçekçi bir maket silahımız olmuş olacak inşallah. Evet dostlar, boyama işlemlerimiz devam ediyor. Mehmet sağ olsun silahımızı da boyuyor. Şöyle aynı gerçeğine yakın bir şekilde. Efsane oluyor gerçekten de. Ya yazısı bile var ya. Evet dostlar, çalıştık, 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 çabaladık, çabaladık, çabaladık ve sonunda sonuna doğru geldik. Gecenin saat 3'üydü ve şimdi saat 5'e doğru geliyor ama arada 2 saat yok. Arada saatler var. Gecenin 3'ünde başladık. Şimdi akşama doğru 5 oldu saat. Ve halen uğraşıyoruz, görüyorsunuz. İnşallah hızlı bir şekilde videoyu yetiştirmeye çalışacağız. Kaan bir ara sızmıştı. Burada bayağı uğraştık. Şimdi de Glock 18'in her şeyi tamam. Sadece son rötuşları kaldı. Burada yine gördüğünüz gibi bir şarjörü var. Bunu yine kapatabiliyoruz. Yine tetiği oynayabiliyor. Oldukça detaylı, çok güzel bir gerçeğine yakın bildiğimiz maket oldu. Siz de dediğim gibi başka hangi silahları yapalım? Bunu yorumlara lütfen yazmayı unutmayın ve kanala abone olarak da destek olabilirsiniz. Şu an gördüğümüz gibi Mehmet de boyasını yapıyor. Kaan çok benzememiş mi kankam?
Çok benzemiş kankam.
<laughs> Güzel mi sence?
<laughs> Gayet tabii güzel. 3 boyutlu olan bence biraz daha artısı var yani.
Evet, heyecanla bekliyorum. Artık sonlara doğru geldik. Bit ulan! Evet dostlar, saatler süren emeğin sonunda karşınızda mekatronik desenli bir Glock 18 oldu. Mehmet kardeşimiz sağ olsun bizler için yaptı. Ben de yardımcı oldum elimden geldiğince. Yani beraber yaptık ama o aslında birçok çalışmada o kendisi bulundu.
Aynen öyle.
Saatlerce süren emeğin sonunda böyle elimizle işte bir duvara asabileceğimiz, bir yere koyabileceğimiz maket bir Glock 18'in mekatronik desenli silahı olmuş oldu. Şöyle şarjöre çıkılıp takılabiliyor. Şunu şöyle bir takalım. Buradan çekebiliyor muyuz? Hayır. <laughs> Şöyle tetiği basıyor.
Tetik basıyor.
Yani şöyle gösterebilirim. Bence yani gerçekçiden kastım bir maket için oldukça güzel duran bir hatıra, anı, efsane bir Glock 18 ve kol desteğini de özel olarak aslında istedik. Şöyle omuz desteği.
Omuz destekli Glock 18 sadece Zula'da olduğu için biz de Zula'ya özel silah yaptık.
Evet. Yine böyle nişangahı falan da var. Ya ben oldukça beğendim. Tabii bu bizim ilk çalışmamız ve gerçekten çok amatörlükler oldu. Yazıcı falan basmadı, o oldu, bu oldu, sıkıntılar olduğu için uzadı da uzadı. Saat 3'te başladık, saat 5'te bitiyor. Daha bunun thumbnail'ı, editi, şusu busu var. İnşallah hızlı bir şekilde yetişir, sizlere izlersiniz bugün. Dediğim gibi hangi silahları istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Diğer silahlar daha profesyonel ve istediğiniz desenlerde olacak.
Çok çok daha iyi olacak.
Tekrardan Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim abi.
Kaan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu Glock 18'i de şöyle sizlere göstermiş olalım.